Herkese merhaba. Keyifli hafta sonları dilerim. Bugün hafta sonu olduğu için server kalabalık. Bayağı bazen 3. 2. CH bile full oluyor. Ben de hafta sonu etkinlikler yapmıyorum çünkü hafta içi oyuna giremeyen veya çok zamanı limitli olan çalışan arkadaşlar işte metin daha rahat metin kırsınlar. Öğrenci arkadaşlar rahatça takılsın diye hatta oyuna bile pek girmiyorum. Dün de epey şöyle bir köylere gittim, gezdim, dolaştım. Bugün de sadece cevher bakayım diye geldim. Çünkü cevherleri seviyorum. <laughs> Çar bazen böyle takılıp geriye doğru dönüyor. Bakın ne kadar ileri gitmek istesem de neyse düzeldi. Bulabilirsem elmas, cennetin gözü ve inci, yani inci kolye elmasla slot açmayı düşünüyorum. Yani planlıyorum. Bulabilirsek elmas kazacağız. İnci ve cennetin gözyaşı. Normalde vadide çok fazla cevher olurdu. Hani cevher maden. O yüzden buraya geldim. Bakalım bulabilecek miyiz? Bulamazsak bir vadiye gideriz dışarıya. Bakalım beyaz altın var. İşimize yaramaz. Sağ olsun arkadaşlar her zaman yazıyorlar. Big Man de <laughs> küçük bir kardeşim. Daha önce babası da gelmişti. Konuşmuştuk. Oyundan sağ olsun baba oğul bir jenerasyon birlikte oynuyorlar. Küçük bir kardeşimiz sık sık soru soruyordu oyunla ilgili. Ben çok mutlu oluyorum böyle şeyleri görünce. Çünkü bir insanın oğluyla babasıyla böyle birlikte oynaması, hafta sonu olduğu için şimdi o var. Yazmıştı. Abi babam yazarsa isminle hitap eder, ben yazarsam abi yazarım diye. <laughs> İlk yazdıklarında çok hoşuma gitmişti. Çünkü yani bizim babalarımız biraz daha böyle gelenekçi. Pek bizimle şey oynamazlardı yani Atari. Ama benim babam da hani eğlenceli adamdı yine. Ah elmas, harika harika. Hep böyle yayını açtığım zaman güzel şeyler buluveriyorum. Bu da sizlerden aldığım pozitif enerjiye yoruyorum bunu. Kazmayı bulalım şuradan. <laughs> Tam aradığımız madende elmas. Hem elmasımızı çıkaralım hem sohbetimize de devam edelim. Evet, gelmeye başladı elmaslar. Babası da yani bilinçli bir aile. Hafta sonları işte çocuklarının da mutlu olması için destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Bu çok güzel. Çünkü yani öğrencileri çok fazla da baskı altına almayı ben doğru bulmuyorum. Yani özellikle günümüz ebeveynleri bu konuda biraz aralarında bir şey de var. Hani aslında bu hiç doğru değil. İşte benim çocuğum 100 aldı, seninkisi ne aldı? 100 alamayan veyahut da işte başarılı biraz az düşük not alan çocuğa biraz baskı çok yapıyorlar. Bu yanlış. Çünkü mesela benim de yeğenim var. Harfleri sevmiyor, rakamları çok seviyor. Daha çok şeye yatkın, yani sayısala yatkın bir çocuk. Evet, kısa sürdü elmas <laughs> maceramız. Yani şunu söylemek istiyorum. O sayısala yatkın. Hani harf demek ki sözel derslerde pek başarılı olamayacağı belli veyahut da ortalama vasat notlar alacağı belli. Ama bunun için yani bu onun hatası veyahut da şeysi değil. O onun özelliği öyle. Yani her insanın kendine has bir özelliği var. Onların özelliği de hani şey yapmak lazım. Abanoz var ama benim abanozum yok. Çok fazla çocuklara üzerinde hani kimisi bayağı çünkü şey yapıyor, görüyorum. Çocuğu işte azarlıyor veyahut da onun güvenini kırıcı şeyler söylüyor. Bu çok yanlış. Yani güveni kırılmış bir insan artık öyle gider yani. Güvenlerini kırmamak lazım.
Çünkü insanların hepsinin akıl ve zekaları, yani yetenekleri farklı yani. Kimisi daha böyle sayısal yatkın, kimisi sözel konulara daha hakim, daha sosyal. Ya mesela ben matematik konusunda çok parlak bir öğrenci hiç olmadım hayatımda. Ama uğraştım, olmadı yani. Hani çok gerçekten insan hani algıları, kimi insan daha rahat öğreniyor matematiği. Kimisi de sözelde daha başarılı. Mesela bizim okullarımızda bilgi yarışmasında ben de seçilirdim ama ben sadece işte sözelden, sosyal bilimlerden gelecek olan soruları cevaplardım. Diğer yumurta kafalar matematiği <laughs> cevaplardı. <laughs> Yani yumurta kafa aslında şey bir iltifat yani, hani çok zeki insanlara yumurta kafa derler. Yumurta kafalar hemen 2 dakikada hesabı kitabı yapar, cevap verirlerdi. Yani bizim biraz şey ya, hani matematik cevaplayanlar nedense daha yüksek puan alıyor. Sözelcilere pek şey gözüyle bakıyorlar. Ben de sosyal bilimler mezunuyum. Bölümüm o. Az akıllı gibi görülüyor ama bence bu yanlış. Yani her alanın, her disiplinin kendine göre zorlukları var. Örneğin sayısal öğrencisi de ezberi pek şey değildir. Veyahut da sosyal değildir o kadar. Hani sayısalcılar genelde öyle oluyor. Biraz utangaç oluyorlar veyahut da çok fazla sosyalleşme yapmadıkları için tutuklu olabiliyorlar. Ama tabii ki yani bu genelleme yapmamak lazım. Çok sosyal olan sayısalcılar da var. Fizikçiler de var. Yani o konuda çok fazla bence öğrencilere, en azından çocuklara veliler çok fazla hani onların özgüvenini kırıcı söylemlerde, eylemlerde bulunmaması gerekir. Özellikle başka velilerle hani konuşurken başka anne babalarla işi rekabet boyutuna, bir yarışma boyutuna kesinlikle çevirmemeli. Bu yüzden ben mesela Big Man'i, ailesini, babasını çok takdir ediyorum. E, tatil olduğu zaman beraber etkinlik yapıyorlar. Bunlar öğrenciyi de mental olarak rahatlatır. Çünkü psikolojik olarak hani iyi durumda olan bir öğrenci daha başarılı olur. Günümüzde bile Yanılmıyorsam daha önce de söylemiştim bir yayında veya videoda. Google'da bile yani merkezinde insanlar zihin olarak rahat olsunlar diye işte oyun makineleri var. Bunları neden yapıyor insanlar? Yani hep yeni şeyleri deniyorlar iş hayatında. Yani sonuçta insan sosyal bir canlı, bir zekası, bir aklı var. Ne kadar rahat olursa o kadar verimli olur. Yani ne kadar baskı altında tutulursa bir insan o kadar çok hata yapmaya başlar. Bu öğrenci de olur, insanın evladı da olur, çalışanı da olur. O yüzden çok fazla yani insanlar üzerinde psikolojik baskı yapmamak gerekir. Ben de yani kendi çevremdeki insan ilişkilerimde olsun, yani iş hayatında olsun buna çok dikkat ediyorum. Özen gösteriyorum. Yani insanları ne kadar bunaltırsak verimleri düşüyor. Veyahut da çalışan olmasın, normal arkadaşın olsun, o da aynı. Evladı da aynıdır insanın yani. İnsan evladının hep başarılı olmasını ister ama yani bakmak lazım, <clears throat> gözlemlemek lazım. Neye başarısı, ilgisi varsa ona yönlendirmek lazım. Yani kimi insanlar bir şeyleri yapmayı sever. Örneğin Almanya'da bakıyorlar çocuklar ilgi alanlarını ona göre yönlendiriyorlar. Eğitimini de yani orada mentorluk yapıyor işte rehber öğretmenler. Japonya'ya bakıyorsun, ilkokulda sınav yok. Yani sınavı kaldırmışlar. Not yok. Bu iyi bir şey çünkü <clears throat> yarışma ortamını biraz hani en azından o yaşta herhalde araştırmışlar ki çocuklarda baskı yaptığını düşünmüşler. Bu doğru. Yani bizde ilkokulda başlıyorlar yani çocuklara baskı yapmaya işte. Matematiğin iyi olsun. Yani çocuğun ona yeteneği yoksa neden onu gururunu kırıyorsun yani? Olursa zaten, olmazsa da sosyal bilimlerden devam eder yani. Hani sosyal eğitim alan bir öğrenci de değersiz değildir ki. Bu çok yanlış. Biraz daha böyle başarılı olmuş ülkelerin eğitim sistemlerini bence Örnek almamız gerekir ki daha bilinçli, daha akıllı bir toplum yetiştirebilelim. Gençler yetiştirebilelim. O yönden takdir ediyorum ben işte oğluyla birlikte, evladıyla, kızıyla etkinlik yapan babalar, oyun oynayan babalar çok güzel. O yüzden ben gelecekten hep umutluyum yani. Biraz daha bilinçli bir nesil, biraz daha bilinçli ebeveynler geliyor alttan. Ama tabii yani hep şeyde çok serbestte bırakmamak lazım. <clears throat> Ama zaten şimdi insanlar bilinçli. Onun dozunu ayarlıyorlar. Bu yönden <clears throat> iyi. Yani şu köprüdeki slot olayı <laughs> beni bitiriyor. Evet, aynı yerde yeşim damarı çıkmış. Maalesef artık PM'ler toplu cevap verin bayağı geliyor. Pelerin lazımmış da şeye, kardeşimize. Ben de ona dedim midye. Oo, midye kazalım. Kızıl'a git, orada metin kesen abilerinden, ablalarından rica et. Zaten bizim hepimizde pelerin oluyor. Düşen pelerini sen alırsın diye. Biz hep çünkü yardımcı oluyoruz o konuda. Sağ olsun mavi bayraktan arkadaşlar da oluyorlar. Sarı bayraktan ona da olurlar herhalde. İşte ben de pazar gününü böyle sahneyi öğrencilere, az gelenlere, çalışanlara bırakıyorum. Biraz da madencilik yapayım dedim. İşte inci, cennetin gözü, midye. Zaten midyeden inci yapılıyor da elmas lazım olacak biraz. Birinci köye olmadı biraz bakarım. Oraya da düşüyor inci. Elmas. Yani asıl elmas değerli. Slot açmak için. Evet bakın madencilik perfect olunca patır patır dökülüyor. Bu çok iyi. Umarım sizlerin zamanları iyi geçiyordur.
Güzel günler görmemize biraz az kaldı. Ben de açıkçası bekliyorum normalleşme sürecini. Yani işte spor etkinlikleri oluyor. Taraftarlar yok. İnsanlar evde sıkılıyor. Bir konsere gitmek istiyorlar. İşte sevdikleri bir sanatçıyı dinlemek istiyorlar. Yok, olmuyor. Konserler yok. Malum. Gerçekten herkes biraz psikolojik olarak da yıprandı. İnşallah eski günlerimize geri dönmemize çok az kaldı. Yani ben de hiç yaşamadım daha önce böyle bir virüs, işte ne bileyim pandemi, salgın. Hani bize grip salgını olur kışın. Onu da zaten antibiyotikle, ilaçla evde biraz yatarak geçiriyorduk. Yani buna alışkındık. Ama kaderde hepimiz için bunu yaşamak da varmış, görmek de varmış. Bu da bizim için bir tecrübe, bir ders oldu. Yani biraz da şöyle bunların tarihine baktığımız zaman hep aynı yerde oluyor bu salgınlar. Çin'de kara veba da Orta Çağ'da oradan çıkmış. Yani bu insanların yani tam bir açıklama yapmadılar ama yarasadan mı geldi, pangolin hayvanından mı geldi? Yani bunun tüketilmesi sonucu olduğu belli. Yani böyle daha ya zaten Çinliler gayrimüslim insanlar. Yani yanlış anlaşılmasın. Saygı duyuyorum bunlara da. Yani dinlerine, inançlarına. Her inanca saygım var benim. Domuz kolay yetişen bir hayvan. Bari domuz yiyin yani. Siz zaten Müslüman değilsiniz. Niye gidip yarasa gibi adam timsah yiyor yani timsah yani saçma sapan şeyler bütün dünyayı etkiledi. Bütün dünyada bir sürü ölüm oldu. Yani bunlar nasıl olacak ben de anlamıyorum. Artık biraz daha bundan sonra insanların Çin'e karşı oldukça ben de mesela oluştu yani hani iyi bir şey değil ama insanlara karşı ön yargılı olmak, Çinli deyince artık bir Açıkçası pek hoş karşılamıyorum yani. Ya tamam, kocaman bir ülke ama bunları çözmeleri lazım yani. Şimdi tam sayıyı bilmiyorum ama neredeyse 3 milyon 4 milyon insan öldü. Belki daha fazla yani. Bunun sorumlusu bir şey. Bir yerden çıktı bu yani. Umarım bir daha böyle bir şeyler yaşanmaz. Bu da bize bir tecrübe oldu. En azından biraz daha hijyen konusunda, sosyal mesafe konusunda insanlarımız bilinçlendi. Benim bu pandemiden önce de biraz rahatsızlık duyduğum bir konuydu. Yani bankamatikte işlem yapmak istiyorsun. Birisi geliyor. Yani 50 santim bile olmuyor aranda ya. Bir açıl kardeşim, şöyle bir geride dur ya. Dibime kadar girmek zorunda değilsin ki. Veya markette alışveriş yapıyoruz. Bir tane teyze geliyor. Neredeyse iç içeyiz yani. Şöyle bir yarım metre, bir metre bir uzak dur. Hani bir metre belki büyük şehirlerde insanlar arasında mesafe koyamaz ama ben zaten küçük bir şehirde yaşıyorum. Biraz alanımız geniş. En azından şöyle bir 50 santim, bir yarım metre uzakta duralım. Bazı insanlar bilmiyorum o konularda biraz bilinçsiz. Hani mesafe, gerek sosyal mesafe gerekse de işte aslında bu kişisel alan sadece beden mesafesi olarak değil, zihinsel olarak da hani insanlar biraz Türkiye'de mesafeyi ayarlayamıyorlar. En azından pandemide bedensel olarak biraz daha öğrendiler. Umarım zihinsel olarak da, yani gerçi onu kişiden kişiye değişir artık. Ama ben mesela insanların birbirlerine çok özel hayatına girdiğini görüyorum Türkiye'de. Bu bana tuhaf geliyor. Örneğin çok sevdiğim bir YouTuber var. Çağdaş Özsarı. Kendisi tekneyle denize açılıyor. İşte dalış yapıyor. Şahsına münhasır efendi bir insan. Onunla birlikte işte nişanlısı var. Video çeken. Yani videoda o da oluyordu. Kendisinin 100.000 takipçisi oldu. Hani var yani, kalabalık bir kitlesi olduğu için söylüyorum. Kız arkadaşına olumsuz yorumlar, işte nişanlısına sataşmalar yapa yapa kadını kaçırdılar yani. Üzdüler.
Yani bu insanlar biraz başka özel hayatlara bence saygı göstermeli, saygı duymalı. Bir başkasının hayatıyla ilgili bence rahatça yorum yapmamalı. Yani insanlar size özel hayatını gösteriyor ama yani aklımıza estiği yorumu yapamayız insanlara. Geçenlerde misafir götürmüş. Adamı çok konuşuyor diye adamın da hevesini kırdılar. İnciden güzel verim aldık. Umarım bir elmas daha denk getirebiliriz. Çünkü çok güzel olur. En azından inci kolyeyi de slotlarını açmış oluruz. Bakalım, gezelim. Altın çıkmış. Yani ben sır anlatmam kimseye. Kimse de bana, bir insan da bana sırrını anlatmak istediği zaman ben engelliyorum. Yani engelliyorum derken durduruyorum. Bana sır verme çünkü bir insan sana sırrını anlattığı zaman senden de ona sırlarını anlatmanı bekliyor. Veyahut da çok özel hayata girmeni bekliyor. Ben girmiyorum. Başkasının özel hayatını da merak etmiyorum. Bir elmas daha bulduk. Müthiş. Çünkü insanlar bunu daha sonra kullanabiliyorlar. Kötü olduğun zaman. İşte senin verdiğin sırrı. O yüzden işte bu mesafe dediğim sadece beden olarak olmuyor. Mental ve zihinsel anlamda da insanlar bence birbirlerinin özel hayatına çok girmemeli. Birbirlerine çok özel hayatları anlatmamalı. Yani adam, basit örnek, bir çift, bir insanla tanıştın, çocuğun var mı diye soruyorsun veyahut da işte yani gerek yok ki böyle şeylere. Hani adamın belki çocuğu olmuyordur. Yani yeni tanıştığın bir insana bence çok hayatıyla ilgili sorular sorulmamalı. Bizim insanımızda maalesef bu hemen samimi olma, hemen kaynaşma gibi şeyler, sıcakkanlı insanlar güzel ama yani tamam sosyal olalım ama özel hayata bence hiç girilmemeli. Orada da bir mesafe olmalı yani. Bakalım elmas daha iyi. Bunlar bir de geçerse çok güzel olur. Yani slot açabilirse bayağı işimizi görür. Ki normalde hani burada kendin dolaşsan bu kadar bulamazsın. Video açtığımızda iki elmas bir inci bulduk. Çok iyi.
Hem hafta sonunda sohbet etmiş olduk biraz. Diğer insanlar işte metin keserken, takılırken bizi de itemlerimizi biraz daha geliştirme yolunda bir adım attık. Oyun güzel gidiyor benim açımdan. Yani biraz daha böyle level 75 oldum. Yeteneklerime de sağ olsun arkadaşlar tekrar geri kazandırdılar. <clears throat> Oyun yönetimi de sağ olsun destek verdi. Daha az giriyorum. Biraz daha aileme vakit ayırıyorum. Hani işte bir Azrail yapıyorum. <clears throat> Veyahut da bir iki metin kesip işime bakıyorum. Yani bu oyunlarda da bence insan belli bir şeye gelince böyle yapmalı. Çok fazla bunu hayatının merkezine koymamalı. O bizi eğlendiriyorsa eğlence olarak bakmak lazım. Hani hayatın merkezine koyulmamalı. Buradan kule gözüküyor. <laughs> Onu fark ettim. Çünkü sosyal medyada insanla bağımlılık yapıyor. İşte sanal alem, internet, bilgisayar, insan temiz havada bence vakit geçirmeli biraz daha. Hayatının merkezine böyle şeyleri koymamalı. Ama tabii ki de yani bu eğlendiriyorsa ya buna limit şey yapacaksın. Limit bitince gerçek hayata da insan vakit ayırmalı. Evet. Güzel oldu. Ben bunları gideyim bir yapmaya çalışayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Madencilik de böyle oluyordu. Görmek isteyen, izlemek isteyenler umarım keyif alırlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.